Ferit! Teklifin hala geçerli mi?
Ayşe, bak eğer anlaşırsak senden tek bir ricam var. Bu konuda soru sormak yok. Nedeni, sonucu ne olursa olsun bu benim meselem.
İşime gelir. Sen de neden kabul ettiğimi sormayacaksın asla. Altı ay birlikte mi yaşayacağız?
Evet, altı ay Antakya'da beraberiz. Herkes bizim gerçekten evli olduğumuzu bilecek. Kimse en ufak bir şüphe duymayacak. Ben altı ay içinde bütün işlerimi yoluna koyacağım. Ondan sonra herkes kendi yoluna.
Arada İstanbul'a gelmem lazım.
Olur, bir bahane buluruz, merak etme.
Başka bir şey var mı?
Diğer önemli mesele de annem.
Annen?
Ayşe, annem Azade Sancakzade çok güçlü ve zor bir kadındır. Seni kabul etmeyecek, direnecek. Sen çok zorluk çekeceksin. Senin için hiç kolay olmayacak. Bunları bilerek kararını vermeni istiyorum.
Sorun değil. Ben nelere katlandım bu hayatta. Annene de katlanırım. Başka bir şey var mı?
Yok. O zaman ben sözleşmeyi hazırlayayım. Sonra birlikte üstünden geçeriz.
Tamam.
Bir şeyler yemek içmek istemediğinden emin misin?
Aç değilim. Hemen konuya girelim.
Peki. Ben sözleşmeyi hazırladım. Bak, incele. Gidelim notere, bitirelim işi.
Noter mi? Ne noteri?
Notersiz iş anlaşması mı olur?
Tabii.
Bak, en önemli madde ödeme. Bu alacağın avans, bu aylık maaşın, bu da altı ayın sonunda eline geçecek toplam para miktarı.
İyiymiş. Başka ne var?
Altı ay sonra boşanacağız. Boşandığımızda bir şey talep etmeyeceksin. Bunun için de ek bir sözleşme yapacağız.
Tabii.
Ha bir de şu var. Bu evliliğin sahte olduğunu kimseye söylemeyeceğiz. En yakınlarımıza bile.
Hiç kimseye. Ağzı sıkı olanlara?
Kimseye.
Peki.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel.
O zaman imzalayalım.
Anlaştık ama benim de şartlarım var. Dokunmak yok. Aynı yatakta yatmak yok.
Hay hay. Tabii ki yok. İstersen bunları da sözleşmeye ekleyeyim.
Gerek yok. Biz bilelim yeterli.
Tamam. Buyur. Avansın.
Noterden sonra.
O zaman gidelim notere, bitirelim işi.
Tamam. Ya bir şey soracağım. Sen bana neden güveniyorsun?
Sen de bana güveniyorsun.
Aynı şey değil. Beni alıp ailenin içine sokacaksın. Ya sana kazık atarsam?
Ayşe, sen merhametli birisin. Sokaktaki canlara, kimsesiz insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsun. Az önce bu parayı alabilirdin, imza atmadan gidebilirdin ama noterden sonra dedin. Bu kadarı bana yeter.
İyiymiş. Sen kazık yemezsin bu kafayla.
Öyle mi diyorsun? Neyse, kapanmadan gidelim de notere işimizi halledelim. Yola gece çıkacağız, haberin olsun. Bütün detayları yolda konuşuruz. Düğünümüz de yarın.
Ne? Düğün yarın mı?
Gelin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Peşinat.
Buyurun.
Gerek yok. Bir süre burada olmayacağım. Ama sık sık gidip geleceğim. İletişimde olalım lütfen.
Tabii ki.
Baha ne zaman çıkar?
Meşru müdafaya sokarsak bir iki duruşma sonra çıkabilir.
Kamera kayıtları. Sokaktaki kamera kayıtlarını bulursak arkadaşımın suçsuz olduğunu kanıtlayabilir miyiz?
Elbette. Biz hepsini mahkemeye sunarız. İyi olur.
Mahkeme ne kadar sürer?
Mahkemenin başlaması bir altı ayı bulur. Bir o kadar da sürse bir yıl diyelim biz.
Altı ay.
En az.
Baha benim çok yakın arkadaşım. Ailemden biri gibi. Size güveniyorum.
Siz hiç merak etmeyin. Ben elimden gelenin fazlasını yapacağım.
Sağ ol.
Asma yüzünü öyle.
Darmadağın olduk bir anda.
Toparlanırız yine. Altı ay. Göz açıp kapayıncaya kadar geçip gider bence.
Bilmiyorum, her şey çok hızlı oldu. Önce Bağ, şimdi sen.
Seher, evi kapatmayacağım. Bu fiyata bir daha zor bulurum. Bak perişan olurum sonra. İstediğin zaman gelip kalırsın, tamam mı?
Ne geleceğim kızım ya sen olmayınca.
Gelirsin tabii, kafa dinlersin kızım. Hem çiçeklerim de sana emanet. Mecbur geleceksin.
Tamam.
Bu sizin. Düğün yapacaksınız daha. Ben kazandıkça gönderirim size.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. <laughs> Gel buraya. Kalp Yarası A T V'de.